Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Son bir yıl içerisinde piyasasını, değerini en çok arttıran on iki futbolcuyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki bu futbolcular PES iki bin yirmi bir için özellikle çok önemli. Dereceleri, seviyeleri de muhakkak yükselecektir. Hatta bazıları e, top rengi de yükselecektir arkadaşlar bazılarının. Örneğin altın topsa siyah olacaktır. E, gümüşse belki altın top olacaktır. Bu anlamda da bizleri yakından ilgilendiren bir durum açıkçası. Hem de son bir yıl içerisinde en çok piyasasını arttıran e, on iki futbolcuyu sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle kaleden başlayalım. Atletik Bilbao'nun kalesini koruyan Simon geçen sene bu zamanlar altı milyon euro iken şimdi otuz milyon euroya çıkmış arkadaşlar. Tam tamına yirmi dört milyon euro piyasasını arttırmış. PES iki bin yirmide minimum kartı seviyesi yetmiş beş bu kalecinin. E, gümüş top bir kaleci. Şu an otuz milyon euroda piyasa değeri. Bakalım altın top olur mu olmaz mı ya da en kötü belki biraz daha yükseleceği kesindir arkadaşlar. Yani yetmiş dokuzda mı kalacak çok merak ediyorum. Ama kartı burada kalmayacaktır. Muhakkak yükselecektir arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman Hakimi. Hakimi bu sezonun en iyi oyuncularından bir tanesi mevkisi gereği. Sağ bek anlamında harika performans sergiledi. E zaten siyah top olması gerektiğini düşündüğüm oyunculardan bir tanesi. Daha önce paylaşmıştım ben. Kesinlikle siyah top olmayı hak ediyor. Dortmund'la bu sezon çok iyi oynadı. Normalde bonservisi Real Madrid'deydi ama Real Madrid'de forma şansı bulması da zordu açıkçası. Inter'e transfer oldu. otuz milyon eurodan elli dört milyon euroya piyasa değerini çıkardı sağ bek oyuncusu Hakimi. Devam ettiğimiz zaman stoperlerde Sevilla'nın stoperi Diego Carlos arkadaşlar on üç milyon eurodan elli milyon euroya piyasasını yükseltmiş bir stoper oyuncusu. Şu an altın top oyuncu seksen üçte, yani iki seviyede sekiz seviye daha atlarsa siyah top olacak. Hani siyah top olur mu, seksen dörtte kalır mı açıkçası çok merak ediyorum. Ama muhakkak seviyesinin yükselmesi gereken bir futbolcu. Piyasasını elli milyon euroya kadar yükseltmiş. otuz yedi milyon euro piyasa yükselten bir futbolcu, stoper oyuncusu. Devam ettiğimiz zaman Villarreal'de Torres arkadaşlar. Pau Torres dört milyon eurodan otuz milyon euroya, tam tamına yirmi altı milyon euro e, piyasasını arttıran bir stoper oyuncusu. O da bu sezonun en çok dikkat çeken, çıkış yapan stoperlerinden bir tanesi. Normalde gümüş top arkadaşlar. Artık altın top olacağını düşünüyorum şahsen. Devam ettiğimiz zaman Bayern Münih'in genç yıldızı, önümüzdeki sezonlara da damga vuracak bir isim Alphonso Davies. Hani önemli bir sakatlık yaşamazsa, bir form düşüklüğü yaşamazsa arkadaşlar biz yıllarca adından çok söz edeceğiz Davies'in. Altın top olması kesin olarak gözüken bir futbolcu arkadaşlar. on milyon eurodan altmış milyon euroya kadar piyasası yükseldi. Hatta önümüzdeki sezon e, Alaba'dan da tamamen formayı alacağı söyleniyor açıkçası. Tabii ki sol bekte Bayern Münih'te Alaba da var. O da çok önemli bir isim.
Ama e, Davies önlerinde de yeni transferleri Sana şeklinde ikili yapabileceği söyleniyor Bayern Münih'in. E, bakalım nasıl bir tercih olacak? Alaba takımda devam edecek mi? Ya da farklı pozisyonda mı oynatılacak? Ya da formayı sırayla mı alacaklar? Ya da Davies'in tabii ki performansı düşecek mi düşmeyecek mi? Çok merak ediyoruz. Davies şu an en çok merak edilen genç yeteneklerden bir tanesi. Açıkçası bölgesinde de e, dünyada belki önümüzdeki yıllarda adından çokça söz ettirecek sol bek oyuncusu. Çok yetenekli, rahat adam geçebiliyor da, hani hücum gücü çok yüksek bir savunma oyuncusu. Devam edelim. E, Lucas Ocampos arkadaşlar. Şimdi on beş milyon eurodan elli milyon euroya çıkmış bir sol kanat oyuncusu. Normalde altın top. seksen üç değerine sahip minimumda, ya iki seviye daha yükselse seksen beş olacak ve siyah top olacak. Yani piyasasını otuz beş milyon euro arttırmış bir oyuncu. Yani siyah top olur mu olmaz mı? Yani olmazsa da seksen dörde çıkıp e, maksimumladığımız zaman da önümüzdeki sezon gayet iyi seviyelere gelebilecek bir oyuncu. Çok merak ediyorum. Ocampos nasıl bir seviyede olacak önümüzdeki sezon? Piyasasını çok arttırmış bir oyuncu. Hani kesin siyah top olur ben şahsen diyemiyorum. Ama siyah top olursa da şaşırmamak gerekiyor. Bu sezon iyi performans sergilemiş, piyasasını yükseltmiş oyunculardan bir tanesi. E, merak da ediyorum açıkçası arkadaşlar ne olacak ama kesinlikle maksimum seviyesi yükselecektir. Daha sonra Camavinga arkadaşlar yakın zamanda da e, Club Selection'da gelmişti. E, Real Madrid'e transfer olacağı söyleniyor Fransız oyuncunun. dört milyon eurodan otuz yedi buçuk milyon euroya kadar yükselmiş bir göbek oyuncusu. Bu sezon çıkış yapan oyunculardan bir tanesi, transfer olması gündemde. Rennes'te şu an forma giymekte genç oyuncu. Hani Real Madrid'de adı çok anılıyor. Real Madrid'in de çalıştırıcısı bildiğiniz üzere Fransız Zinedine Zidane arkadaşlar. E, bu oyuncu da Fransız. Yani Real Madrid'e gitme ihtimali bir anlamda hani o anlamda yüksek arkadaşlar. Devam ettiğimiz e, zaman Valverde Real Madrid'in oyuncusu yirmi milyon eurodan elli dört milyon euroya kadar yükselmiş bir göbek oyuncusu. Normalde altın top. E ben şahsen yine altın topta kalabileceğini düşünüyorum ama seviyesini yükselteceklerdir. Ben açıkçası öyle düşünüyorum. E, siyah top yapmazlar ama ya büyük ihtimalle seksen üç ya da seksen dört seviyelerine belki çıkarabilirler. Maksimumu da bayağı bir yüksek olabilir. Real Madrid önümüzdeki sezon daha da fazla forma şansı bulabilir arkadaşlar. Bu sezon gerçekten iyi etkili maçlar çıkardı. Real Madrid'in şampiyonluğunda da önemli maçlarda sahne alarak da katkı sağladı diyebiliriz Valverde için. Devam edelim. Odegaard normalde tapusu Real Madrid'de arkadaşlar. Bu sezon kiralıktı. E, Real Madrid'e geri dönüyor. Sanırsam Zidane Real Madrid'de kalmasını istiyor diye bir haberlerde de görmüştüm.
E, otuz milyon eurodan kırk beş milyon euroya çıktı ofansif orta saha oyuncusu. Önümüzdeki sezon belki Real Madrid'de olabilir. Artık kiralamaya da bilirler. Kendisini çok geliştirdi. kırk beş milyon euroluk bu oyuncunun normalde şu an e, kartı seksen üç minimum kartı. E, önümüzdeki sezon ne yapacaklar çok merak ediyorum. E, siyah top olmayabilir bence şahsen. Hani ben öyle düşünüyorum ama yani seksen dörde çıkarıp ya da seksen üçte bırakıp maksimumu çok yükseğe de çekebilirler. Yani belki doksan beşi görebilir maksimumu. Öyle altın top oyuncuları var bildiğimiz üzere. Yani doksan dört doksan beş gibi maksimumu görebilecek bir oyuncu. İyi de performans sergiledi. kırk beş milyon euro gibi de bir değere sahip. Az buz değil arkadaşlar. Devam edelim. Ansu Fati. Barcelona'nın yani merak edilen oyuncularından bir tanesi Fati arkadaşlar. Normalde bronz top ama elli milyon euro piyasa değerine sahip. Şu an Fati elli milyon euro piyasa değerine sahip bir oyuncu. Geçen sezon genç oyuncu olduğu için açıkçası e, Transfer Market gibi e, sitelerde değeri yazılmıyordu. Çünkü yaşı gereği açıkçası e, yasak arkadaşlar, bir fiyat biçilemiyor e, ve belirtilemiyor yaşı küçük olduğu için. Ama geçen sezonki değerinin e, sıfır ile yirmi beş milyon euro arasında olduğu söyleniyor. E, normalde tabii ki araştırma siteleri sıfır olarak veriyor arkadaşlar. Yaşı gereği bir değer giremiyorlar. Ama şu anki piyasa değeri elli milyon euroya ulaştı. Barcelona'nın genç oyuncusu ve bronz arkadaşlar, gümüş bile değil. Bronz top oyuncusu Fati'nin şu anki piyasa değeri elli milyon euro. Yani bronz topta kalacağını şahsen düşünmüyorum ama yani gümüş olacaktır herhalde. Önümüzdeki sezon hani performansına göre de bunu arttıracaktır. Altın top olur mu derseniz tabii ki Barcelona'da az forma şansı buldu. Altın topa çıkarırlar mı? Yani belli de olmaz açıkçası. Tabii Konami'nin tercihi arkadaşlar bu. E, ben yani gümüşte kalabileceğini düşünüyorum. Benim kendi görüşüm o ama yani yetmiş dokuz gibi bir gümüşte de kalabilir açıkçası. Ama bu konu hakkında da net bir şey ben şahsen söyleyemiyorum. Hani altın top olursa da neden altın top oldu denmez açıkçası Fatih'e. Devam edelim. Osimhen arkadaşlar, yani Victor Osimhen e, Napoli'ye seksen milyon euroya transfer oldu. Geçen sene bu zamanlar yedi milyon euroydu değeri. seksen milyon euroya transfer oldu. Tam tamına yetmiş üç milyon euro değerini arttırmış bir futbolcu arkadaşlar. Ee, harika yani, beklentinin çok yüksek olduğu bir futbolcu. Lille'de oynamıştı arkadaşlar. Lille geçen sene de Pepe'yi çok yüksek bonservis bedeliyle Arsenal'a satmıştı. Osimhen'i transfer etti. Osimhen de dünyanın parasını kazandı, yine sattı. Lille'i tebrik etmek gerek. İki sezon üst üste çok iyi futbolcular çıkarıp ve bunları yüksek bonservislerle sattı. Yani altın top olması kesin zaten arkadaşlar diye düşünüyorum ben. Ha, siyah top olur mu?
Yani orası tartışılır. Ama altın top olursa da önümüzdeki sezonun en iyi altın toplarından biri olmaya çok aday bir futbolcu. Devam ettiğimizde arkadaşlar son futbolcu Haaland. Yani Haaland bu sezonun en çok dikkat çeken bence oyuncusu. Bir numaraya ben Haaland yazıyorum arkadaşlar. Bu sezonun en büyük çıkış yapan oyuncusu bence Haaland. İki farklı kulüpte oynadı. İkisinde de çok etkili oynadı. Oynadığı her kulüpte, her platformda Şampiyonlar Ligi olsun, lig olsun her yerde goller attı. Piyasası beş milyon euroydu geçen sene bu zamanlar. Şimdi yetmiş iki milyon euro. Haaland siyah top olmayı e, çok ama çok hak eden bir futbolcu. Kesinlikle de siyah top olması gerekiyor. E, çok da gol atmış, gol atmış bir isim. E, gerçekten hani siyah top olursa da inanın hani seksen beş bile ben bu adama az derim açıkçası. seksen beşin üzerinde en az minimum seksen altı bir siyah topa sahip olmalı. Maksimum yaptığımızda da iyi bir değere gelmesi gerekiyor. Hak ediyor da performansıyla açıkçası. Umarım bu performansını da devam ettirir. Piyasasını en çok arttıran on iki futbolcuyu sizlerle paylaştım arkadaşlar. PES iki bin yirmi birde ne olabilirler? Kendi görüşlerimi paylaştım arkadaşlar. Sizler de bu konuyla alakalı yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Kendi görüşlerinizi de bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.